3 günde Madrid nasıl gezilir? Bu postu kaydedin çünkü tüm gezilecek yerleri size anlatıyorum. Açılışı güzel bir yemekle yapıyoruz. Bol sarımsaklı karides güveç, yanında patatas bravas söylüyoruz. Gayet başarılıydı. Yol üstünde favori mağazalarımdan birini gördük. Hemen giriyoruz. Bu oteli daha önce hiç duymamıştım. Önünden tesadüfen geçtik. Tamamen ücretsiz canlı müzik yapılıyordu. Mutlaka kaydedin. Dünyanın en eski restoranının önünden geçtik. Biraz fotoğrafladık ve devam ediyoruz. Ardından Madrid'in orta noktası olan Plaza Mayor'a geliyoruz. Burada şöyle bir gezdikten sonra komşusu olan Sol Meydanı'na geçip buradan devam ediyoruz. Sonra güzel bir churros yemeye karar veriyoruz. Burada yediğim churros gerçekten Madrid'de yediğim en güzel churros'du. Günü güzel tapaslarla kapatalım deyip San Miguel pazarına gidiyoruz. Madrid'de özellikle ucuz ve lokal şeyler yemek isterseniz burayı kesinlikle tavsiye ederim. Yediğimiz her şey çok güzeldi. Şu yeşil biberler özellikle muhteşem. İkinci günden günaydın. Bugün Metropolitan binasını geçip Cibeles Meydanı'na doğru gidiyoruz. Real Madrid taraftarları kutlamalarını genelde burada yapıyormuş ama biz denk gelmedik. Ve çok merak ettiğim Retro Park'a geldik. Burası o kadar güzel, o kadar huzurlu bir yerdi ki yarım gün bile ayırabilirsiniz. Sonrasında Caixa Forum'a doğru gidip botanik duvarın önünden geçiyoruz. Ufak bir kahve molasından sonra acıktık. Bu sefer de La Campana'ya gidip meşhur karides sandviçlerden yiyoruz. Bunlar da gerçekten çok lezzetli ve çok ucuzdu. Üçüncü gün gözümüzü İspanyol Meydanı'nda açıyoruz. Avrupa'nın en büyük Zara mağazası buradaymış. Biraz gezip alışveriş yapıyoruz. Ve sonrasında inanmayacaksınız ama kokoreç yemeye gidiyoruz. Her şey yine çok güzeldi tabii ki. Madrid'e gelmişken bir Real Madrid stadını görmeden olmaz deyip doğrudan stada doğru gidiyoruz. Stadı şöyle bir gezdikten sonra Las Ventas'a gidiyoruz. Burası boğa güreşlerinin yapıldığı yer, asla tavsiye etmiyoruz. Sadece meydanı gezmek için buraya geldik. Son olarak Madrid'in en meşhur churroscusuna da gitmeyi ihmal etmedik. Vaktiniz bolsa ya da bu anlattıklarımdan kısabiliyorsanız Prado Müzesi'nde gezmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Hoşçakalın.